Dayadım sana belimi, kudretinle tut elimi. Yoğuram ana dilimi, anamın ak sütü ile. Rabbim Türk gönlümü yastan, kılıcımı kirden pastan. Kurtarırsan ben bir destan, derim ağız tadı ile. Şol gökleri kaldıranın, donatarak dolduranın, ol deyince olduranın, doksan dokuz adı ile. Rivayete göre Dede Korkut Ata olarak bildiğimiz Korkut Ata, dokuzuncu ve on birinci yüzyılları arası Türkistan'da Aral Gölü civarında yaşamıştır. Oğuzların Bayat boyundan olan Dede Korkut'un kesin olarak ne zaman yaşadığı bilinmemektedir. Bilinen tek gerçek, yaşadığı yöre ve zaman diliminde sözüne rağbet edinilen bir büyük insan olduğudur. Türk hakanlarının hocalığını ve danışmanlığını yapması ve her sorunu çözebilme yeteneğiyle adeta bir üst bilince sahiptir. Türk, Altay ve Oğuz efsanelerinde, masallarında ve halk hikayelerinde adı geçen ilk ozandır. Olağanüstü özellikleri vardır. Kopuz çalar, hikayeler, efsaneler, öyküler anlatır. Uzun yıllar yaşamış ve tecrübe sahibi olan bir bilgedir. Kopuzun bulucusu olarak kabul edilir. İslamiyet'le birlikte bir evliya olarak kabul görmüştür ama İslam öncesi dönemlerden de izler taşıyan Dede Korkut, şaman kültürünün özelliklerini de taşımaktadır. Pek çok söylencede onun adına rastlanır. Şamanlığı, şeyhliği, ozanlığı, evliyalığı, erenliği hepsi birbirine bağlıdır. Kuşların dilini bilmektedir, bilge ve hikmet sahibi biri olarak bilinir. Allah Allah demeyince işler düzelmez. Kadir Tanrı vermeyince er zenginleşmez. Ezelden yazılmasa kul başına kaza gelmez. Ecel vakti ermeyince kimse ölmez. Ölen adam dirilmez, çıkan can geri gelmez. Gürüldeyip sular taşsa deniz dolmaz. Kibirlilik eyleyeni Tanrı sevmez. Gönlünü yüce tutan erde devlet olmaz.
Kara eşek başına gem vursan katır olmaz, hizmetçiye elbise giydirsen hanın olmaz. Lapa lapa karlar yağsa yaza kalmaz, yapağlı yeşil çimen güze kalmaz. Eski pamuk bez olmaz, eski düşman dost olmaz. Dede Korkut hikayelerinde evliliklerin nasıl yapılacağı, ziyafetin kime verileceği, bir yiğidin nasıl ad alacağı, gelinlerin ve beylerin birbirine nasıl şefkatle muamele edeceği, nasıl avlanılacağından nasıl ata binileceğine kadar bilgilerin, davranışların ve konuların hepsi Dede Korkut'la bize ulaşmıştır. Bu sebeple Türk tarihi ve kültürünün anlaşılması için çok önemlidir. Dede Korkut adı yüzyıllar evvelinden oluşmuş bir efsanedir. Tarihi kişiliğinin var olduğu tam olarak bilinmemekle beraber ona isnat edilenler bir efsanenin çok ötesine geçmiş ve yaşadığı Türk yurtlarında gerçek bir kimlik halini almıştır. Bu sebepten Türklük algısının doğa ve yaşam, din ve inanış, adet ve gelenek temeli Dede Korkut şahsiyetinde birleştiğini söyleyebiliriz. Anlar dahi bu dünyaya geldi geçti. Kervan gibi kondu göçtü. İndi kanı didigim bigerenler. Dünya menim diyenler. Ecel aldı yer gizledi. Fani dünya kime kaldı? Gelimli gidimli dünya, sonu ucu ölümlü dünya. Ecel geldiğinde arı imandan ayırmasın. Kadir seni namerde muhtaç etmesin.